Merhaba balıklar, yükselen balıklar ve ay burcu balık olan arkadaşlar. Aralık ayının 15'i 31'i arasının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı çekerek başlıyorum. Evet, bakalım yeni yıldan önceki enerjiler sizin için nasıl akacak? Aa, çok güzel. <laughs> Aşıklar kartı çıktı. Bakın çok güzel çıktı. Evet, ateş grubundan bir bayan. Bu erkekler için, hani erkek balık grubu için şöyle diyebiliriz. Hani ateş grubundan Koç, Aslan, Yay burçlarından bir bayanla bir ilişkiyi de gösterebilir. Bir ortaklığı da gösterebilir. Eğer bayan bir balık grubuysanız gene ateş grubundan bir bayanla bir ortaklık, ne bileyim anne olabilir, kızınız olabilir, çok yakın arkadaşınız olabilir, bir araya gelme ama sabır kartıyla birlikte çıktı. Sabrettiğiniz bir durum. Hani iş yerinizde böyle ateş grubundan bir bayan varsa, diyelim ki bir ortaklığınız varsa, birlikte iş yapıyorsanız hani sabrettiğiniz bir kadın da olabilir. Artık yeter, hani buna katlanamıyorum, sadece sabrediyorum dediğiniz bir durum da olabilir. Bakalım. Evet, yani ben elimden gelen her şeyi yapıyorum, memnun <laughs> edemiyorum dediğiniz bir kadın uyarı veriyor arkadaşlar. Hani bu zamana kadar getirdim, çok sabrettim, elimden gelen her şeyi yaptım bu ilişki yürüsün diye, bu ortaklık için, işte bu arkadaşlık için, her neyse. Ama yani artık benim de sabrım tükendi dediğiniz bir durum olabilir. Bakın bekleme, yani sabredip bekleme, içe dönme, yani ben ne yapıyorum? İnançta kuvvet, yani birisini acaba yola getirmeye mi çalışıyorsunuz? Birine bir şey öğretmeye mi çalışıyorsunuz? Yani nedir bu? Hani bekliyorum ki düzelsin diye. Hani durumu, bir durum, belki bir olay yaşadınız. O olay üzerine ne bileyim hani yola gelsin, öğrensin, artık hani benden bir kurtulsun.
Kendi başına hareket etsin dediğiniz bir şey mi var? Yani kendinize inancınız sonsuz. Yaptıklarınıza, bugüne kadar yaptıklarınıza, sabrettiklerinize olan inancınız sonsuz. Çok güzel ama karşınızda zorlu bir durum, bir kişi var sanki. Bu siz olabilirsiniz, su grubundan bir kraliçe ya da yine sizin başka bir arkadaşınız, başka bir kişi hani size destek atacak olabilir. Büyüme ve yayılma arkadaşlar. Evet, başka bir bayanın desteğini alıp farklı bir yöne onunla birlikte gidebilirsiniz ya da bu sizseniz size engel olan bir rakibinizi elemek gibi bir durum da olabilir. Artık onu artık eleyeyim, artık o gitsin, ben kendi başıma hani bu işi yapayım diyecek de olabilirsiniz. Çünkü siz gerçekten canla başla çalışıyorsunuz, elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Büyümek ve daha yayılmak istiyorsunuz. Ama bir engel, sabrettiğiniz bir durum söz konusu. Sonunda başarı sizinle. Siz hangi yolda ilerliyorsanız bilemiyorum ama başarı sizinle. Aşırı duygusallık çıktı. <laughs> Duyguları bir kenara bırakın. Üzülecek mi, kırılacak mı diye hiç düşünmeyin arkadaşlar. Kendi planınızı yapın. Ona göre hareket edin. Çünkü sonuçta başarı sizinle birlikte. Ama çok aşırı duygusalsın diyor. Yani bu kadar olma. Üzülecek mi, kırılacak mı diye düşünme. Artık diyor yani biraz konuş. Dedikodulara da kulak asma. Çünkü bazı dedikodular kulağına gelebilir. Arkandan konuşulmuş bazı şeyleri duyabilirsin. Gerçeklerden kaçmak diyor bakın. Evet, yani bu kadar yaptığım iyiliğin karşısında bunları duymaktan nefret ediyorum dediğiniz bir şey arkadaşlar. Ben onun için bu kadar şey çabaladım. Hani sabrettim ama hala bunlar oluyorsa yani pes dediğiniz bir durum. Yani çok ilginç. Ve sizin aslında <clears throat> doğru yolda olduğunuzu gösteren de bir kart aslında. Hiç değmeyen insanlara Belki hakkından fazlasını verdiniz. Evet. Ve onları artık hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Çünkü siz tamamen kendi işinize, mesleğinize, sanatınıza döneceksiniz. Tamamen kendinizi geliştirmek, büyütmek, daha farklı mecralarda kendinizi göstermek için adım atacaksınız. O da çok iyi olacak. Engellerden kurtuluyorsunuz. Ve sorumluluklarınızda tabii ki bir artış meydana gelecek ama bu sorumluluklar güzel sorumluluklar. Almanız gereken sorumluluklar. Belki bir mekan değişikliği yapacaksınız. Hani onlar sizi terk edip gitmiyor, bari ben gideyim diye de düşünebilirsiniz. Bir ev, iş değişikliği, şehir değişikliği, yani kaçıp gidiyorsunuz resmen. <laughs> Mücadele etmişsiniz bakın, yani bu mücadeleden yorgun düşmek. Yani dediğim gibi hani onlar gitmiyor, o zaman ben gideyim diyeceksiniz belki de. Ve sıfırdan bir hayat, gördünüz mü? Tek başınıza yeniden başlayacaksınız. Başka bir yere gidiyorsunuz. Bütün bu sıkıntılardan, sorunlardan uzaklaşıp diyorsunuz ki ben onları yola getiremiyorum, bari ben gideyim kendi hayatımı kurayım. <laughs> Evet, size böyle bir açılım oldu. Gerçekten çözüm yolu da bu. Yani gitmeniz, belki işte evi değiştirmeniz, işi başka bir yere taşımanız, belki şehir değiştirmeniz, yani belki ülke değiştirmeniz, yani bu kadar. <laughs> Sıfırdan kendinize yaratacağınız yeni bir hayat. Evet, yani bu kadar sabır gerçekten, yani bravo. <laughs> Evet, şimdi bir de melek ve esma kartlarımdan bir kart seçelim. Bakalım burası ne diyecek size. Ya Melik, malik olmak. Gördünüz mü? Çok anlamlı. Kim olduğunu hatırlama ve yaşamın içinde olduğun gibi olma zamanı. Evet. Artık başkaları için fedakarlık yapmaktan vazgeçin. Kendiniz olduğunuz gibi olun. Kendiniz ne istiyorsanız ona göre davranın. Ya Melik esması zaten malik olmaktır. Yeteneklerinizi daha da çok geliştirmek ve sorumluluk almak arkadaşlar. Vallahi çok güzel çıktı. Başarı sizinle zaten. Evet, balıklar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.